Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar online maça gireceğiz arkadaşlar. Online maç yapacağız. Ee, ondan önce tabii ki eksiklerimiz varmış takımda, cezalı ya da sözleşmesi biten, onları bir halledelim. Ee, daha çok bu online modu gelsin istiyorsanız lütfen beğenip yorum yazın. Bir de arkadaşlar okuyorum genel yorumları, işte online'e giremiyorum, Googleplay'e giremiyorum diyorsunuz. Giriş yapamıyorum. Eğer nasıl olduğunu, yani çözümünü istiyorsanız yorum atın. Onu da videosunu çekerim arkadaşlar. Giremeyenler, online maça giremeyenler, e, girerken atanlar için arkadaşlar kısa bir video yaparım arkadaşlar isterseniz. Ee, daha çok online modu içinde lütfen beğenip yorum yazın. Hangi, hangi modu istiyorsanız arkadaşlar onu beğenip yorum atın. beş yüz kırk bir rating arkadaşlar. İstatistiğimi de maç sonunda göstereceğim. Bakalım nasıl oynuyorum online'da. Şöyle bir ee, güç tasarrufunda, tamam. Bir de arkadaşlar ee, şöyle bakalım. Haydi. Bir rakip bul hemen. Rakibi yani genellikle buluyor arkadaşlar. Şu an bu bağlanmak üzere. beş yüz on bir rating güzel. Takımım bu şekilde arkadaşlar. Şu oyuncuyu da sokayım hadi. doksan yedi ruhumuz var. bin otuz üçte takım gücü. Haydi haydi ama. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Yüklenme aşaması geçtikten sonra maçımız başlayacak. Hangi e, bölüm istiyorsanız ya da merak ettiğiniz soruları yoruma yazın. Beğeni gelsin arkadaşlar lütfen videolarıma. Ee, bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, hangi videoları istiyorsanız söyleyin, ben çekip atarım. Ee, hani kod girme hatası genelde soruluyor ama çözümü hani arkadaşlar bilmiyorum, birkaç kişi işte ne demiş, birkaç şey demişti ama hani olacağını zannetmiyorum.
Hani bilmiyorum, araştırıyorum ama tabii ki şeyden de hani, e, P E S'in bildiğiniz üzere hani ana bir sayfası olmadığı için forum sayfası filan, oradan dolayı hiçbir şey bulamıyorum. Size de aktaramıyorum. Hani sadece hani bazı olayların nedenini biliyorum. İşte niye online oynanmadığını bazı cihazlarda ya da, e, Googleplay'e giriş yapmadığını. Onu da istiyorsanız yoruma yazın istiyoruz diye ve beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Haydi bakalım. Hilton. Silva. Hemen dikkat edelim. Hiç daha etmedim arkadaşlar. Bir tane yaptım. Zaten sonra o da akşama doğru orada sarı top geldi işte. Yani bu özel temsilci gelene kadar açmayı düşünmüyorum. Sonuçta iyi bir şey yok hani. Biraz siyah topların yapması lazım. Onun için bekliyorum. Onun dışında da şimdi, e, top açmayı düşünmüyorum. Takımı hani hafif oturtturdum. Bilmiyorum, belki bir kaleci paketi olabilir. Onu açabiliriz. Onun harici de gerek yok arkadaşlar. Takım çünkü hani oynaya oynaya hafif alıştım ben takımı. Oynamak arkadaşlar. Takım benim şu an berbat hani gördüğünüz gibi iyi oyuncularım yok. Bayağı top bile var yani. Gördüyseniz ama oyna oynaya geliştiriyorum. Ee, dediğim gibi bunlara dikkat edin yeter. Hadi bakalım. Şunu bir çalımlarsa. Aha, geçtik. Gol geliyor. Korner güzel. Korner de güzeldir. Şimdi short, kısa bir korner kullanmak için adamımızı çağıralım. Vur. Ah be, vur. Aa, karambolde vuramadık be. Silva. Ayew. Hilton. Aa, offside. Var mı gerçekten? Bir adımla falan arkadaşlar offside'e düştük. Tüh, onu atardım ben.
Böyle defans arkasına top atmaya çalışın arkadaşlar. Gol atmak istiyorsanız ya da köşelere inin. Güzel ortalar açın. Hani ben şeyden hani şu, e, hani pas verirken şey yaparken tamam. Yani fazla sorun değil ama bak şu yön tuşuyla gidemiyorsunuz bak. Fark ettiyseniz yani belli bir yere kadar gidiyorsunuz, yamuluyor ediyor. En azından şu yön tuşu için bir şey gelsin. Hani şut vurmaya falan alıştık tamam. Hani ben kendi adıma alıştım. Alıştık demeyeyim. Alıştım. Bak gol gelir mi? Gelir mi? Vur. Yeni transferimiz attı golünü. Bugünkü golü bir tane attık arkadaşlar. Güzel. Oyunun kontrolünü ele almak lazım arkadaşlar. Fazla defans hata yapmayın. Yaklaştırmayın. Tabii. Tabii sonuçta online. Ee, Hilton. Hadi. Hit. Aa, O. Hilton. Hmm, Fit. Tamam. Williamson. Hemen bir atak başlatalım hafif. Bir de e, hani ben, ben az çok iyi oynamamda ki sebep pas oyunu oynamam. Çok pas yapıyorum hani. Altı pas içerisine yani girmeye çalışıyorum genelde. Öyle girebilirsem giriyorum. Giremezsem köşelerden dönüyorum. Böyle hemen. Bak o adamı geçersem gol olabilir diyecektim. Taç bizim. Taç bizim değil mi ya? Neyse onu da ya. Arkaya atacak. Tutun abi. Güzel. Ah be, o da girseydi. Neyse. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Bu Hilton iyi arkadaşlar. Zaten hani hepimize başlarken yaklaşık dört beş kadroda. Benimki mesela eski kadrom geldi. Hani ilk oynadığımdaki kadrodaki oyuncuların dördü beşi var. Hani gerisini hani önemli isimleri hatırlıyordum. Onlar var mesela. Hani zaten ilk verdiği kadro oradan buradan uyduruk oyuncuları veriyor. Biz amacımız geliştirmek. Williamson hata yapma, Şalk. Tabi internetiniz iyi değilse arkadaşlar oyun gecikmelere de sebep oluyor. Ah, geciktik. Normalde bu golü yüzde yüz yerdik ama kaleci tuttu ne hikmetse.
Abi bir dakika. Ver pası. Güzel. Ver pası. Ayew. O Sanchez. Oyunda bir hafif gecikme var arkadaşlar. Bu gecikme olduğu zaman çok berbat bir şey. Hani istediği pası atıyorum, geç atıyor, hani tam pozisyon içinde oluyorum. Aman aman, aha. Vur vur vur. Gecikme var arkadaşlar. Gecikme başladı. Bu bizim için tehlikeli. Oyunumuzu da tehlikeye sokuyor. Gecikme çok geç. At kaleye. Baksanıza arkadaşlar, pası veriyorum. iki üç saniye rahat gecikme var. Videoda olduğumdan dolayı mı bilmiyorum ama yani zaten karşı taraftan da olabilir. Çünkü sonuçta ikimizin interneti ortalanıyor. Derken tehlikeli bir atak. Aha. Aman aman aman, dikkat dikkat, yedik golü. Hayırlı olsun. Yemedik var ya, yiyorduk ama. Çok gecikti arkadaş. Hani ilk vurduğunda atsa gol. Hani arkadaşlar korkmayın. Direkt kaleye hedef alın. Fazla abanmadan yapıştırın. Bak. Açtım ortayı, vur. Ah be, önüm bomboş. Haydi şu maçı bir sıfır olsun, bizim olsun. Taktiğiyle <laughs> alalım. Aman dikkatli. Sakin. Ayew. Yürü oğlum. Geliyor mu gol? Havada gol kokusu var. Olmadı, korner. Bakayım. O hiç uzatma da vermedi. Ben hemen bunu short kısa korner.
Vur abi. Ve ikiyi de bulduk arkadaşlar. Kendinize güvenin, bulun. Vurun ya. Podolski valla, Podolski gibi vallahi yapıştırın. Podos acaba şey ya, Fenerbahçe Galatasaray'dan da oyuncular var mı? Beşiktaş'tan var. Yani zaten e, oyunda olduğu için ama diğer şeyden gördüm. Fener'den bir stoğu gördüm. Yani varsa yazın arkadaşlar. Yani Galatasaray'dan varsa hangi oyuncular. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Ya da olmasın, şunu göstereyim. Şu beş yüz elliye yükseldik, süper. Benim online maçındaki istatistiğim. İstatistiklerinize de e, ekstrasa girip Records'a girdiğiniz zaman genel istatistikleriniz geliyor arkadaşlar. Ben şimdiye kadar elli sekiz maça çıkmışım. otuz dört galibiyet, iki beraberlik, yirmi iki de kaybetmişim. yirmi iki kaybetme nedenimin hepsi de e, zor bir yer var. Onu da göstereyim şimdi. Kampingleri hiç yapmadım ve online maçta on dokuz maçta on altı galibiyet, iki beraberlik, iki beraberlikte son dakikalarda yediğim gol, bir galibiyet, aslında yenilmedim. iki bir öndeydim. Kendi kendine internet attı ve girdiğimde loss diye kaybetmiş diye yazmış. Burada bir haksızlık var. Bunun düzelmesi lazım. Normalde iki bir, hani en son sonuç iki bir ben yeniyorken vermesi lazımdı. Ee, bir nokta seksen dört gol istatistiğiyle oynuyorum. O, sıfır nokta otuz iki ile de yeme istatistiği. Ee, şu arkadaşlar çok zorluyor beni. Enerjileri, hani oyun enerjisini şunu harcıyorum. Şu çok zor ya. Challenge beş. bir iki yapmadım kolay diye. Bunun üçüncü yerine kadar az çok geliyorum ama ondan sonra zorlaşıyor. Umarım oraya da geçerim. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. İzleyin. Teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın.